Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından Düzce'ye kazandırılacak olan bölgenin en güçlü itfaiye teşkilatının modern binasının yapımında ince işçiliğe geçildi. Çoban mevkiinde yapımı devam eden kaba inşaatı kısa süre önce tamamlanan iki bin dört yüz metrekare alan üzerinde hizmet verecek şekilde modernizasyonu gerçekleştirilen yeni itfaiye binasının iç tesisat ve ince işçiliğine yönelik çalışmalar başladı. Şehrin her bölgesinde meydana gelebilecek vakalara yedi dakika içerisinde müdahale edilebilecek şekilde düzenleme yapılan, su sorunu yaşanmaması adına su deposu da inşa edilen alanın kısa sürede bitirilerek hizmete alınacağını yineleyen Başkan Özlü, fiziki şartların iyileştirilmesinin yanında ekipman, araç ve personel sayısının da arttırıldığını belirtti. Faaliyete geçmesinin ardından büyük bir güç olarak bölgeye hizmet vermeyi sürdüreceklerini belirten Başkan Doktor Faruk Özlü, bilindiği üzere ilk olarak Bahçeşehir bölgemizde itfaiye istasyonumuzu kurarak teşkilatımızı güçlendirmiştik. Merkezde de modern itfaiye binamızın tamamlanmasıyla daha hızlı şekilde afet, kaza gibi olumsuz durumlara müdahale edeceğiz. Sadece Düzce'ye değil, bölgede de meydana gelebilecek olası olaylarda yardıma koşacağız dedi.